Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Call of Duty Mobile'de ölümsüz kuşatma modunu inceleyeceğiz. Öncelikle zombiler modundaki şu e, şeyleri göstermek istiyorum. Buraya bir kademe olayı getirildi arkadaşlar. Aynı savaş bileti gibi ama bu biraz daha kolay kasılıyor. elli kademe olduğumuzda da bize Short'un eter makinesi diye bir desenini veriyor. Bunlar ücretsiz diye biliyorum. Görev olaylarımız var. Onun haricinde burada yeteneklerimiz var. Görevleri göstermeye gerek yok da gene gösterelim. İşte taret silahı, taret zırhı, silah yükseltmesi falan filan. Buradan oyun içi kazandığımız puanlarla kendimizi seviye yükseltebiliyoruz. Ee, buradan görevlerimiz var. Günlük, zorlu görevler ve haftalık görevler olmak üzere üç görev çeşidimiz var. Bu ne? Bu normal etkinlik görevleriymiş. Ee, koleksiyon var. Bu koleksiyonları biz sanırsam e, buradan topluyoruz. Yani bunlar ödüller. Zorlu noktayla alakalı bu şey e, yaşayan ölülerin kuşatması zorluğuyla alakalı, zorla alakalı. Yani konuşamadım şimdi. Bu şekil e, şey yapmışlar. Onun haricinde teçhizatlarımızı da göstereyim. Şu şekilde teçhizat getirilmiş. Normal B R iki gibi bir teçhizat olmuş. beş tane kendimiz, beş tane değil mi? beş tane kişileştirilmiş silah seçiyoruz. Oyun içinde bunları satın alabiliyoruz. Ben rahat oynayacağım. Zoru açtım ama zoru oynamayacağım. O çok uzun sürecek gibi geliyor bana. E, rahat oynayacağım ondan dolayı. Hemen girelim abi. Uzatmadan hızlı bir şekilde girmek istiyorum. Çünkü on on beş dakika mı ne sürüyor doğru hatırlıyorsam. Takım iyi verirse çok güzel olur. Mesela ben ilk girdiğimde takımım kötü verdi. Hani pek bir şey yapamadım. Amacımız şu arkadaşlar. Şu gördüğünüz ortadaki kule var ya. Bu kuleyi koruyoruz. Amacımız bu. Bu kadar basit. Bu kuleyi koruyoruz. Zombileri öldürüyoruz. Sürekli dalga geliyor. İşte loot falan yapıyoruz. Şimdi mesela hikaye yerine geldi. Buralara atlayacağım ben. Atlamak istiyorsanız buradan atlayabiliyorsunuz. Atlayacağım çünkü hızlı bir şekilde loot mut yapmamız lazım. Evet, şu an iki kişi miyiz? Evet, üç kişi olduk. Bir kişi eksik. Bir kişi çıktı ya. Oğlum iki kişi mi oynayacağız?
Back off, Doc.
Gün doğumu diyor. Şimdi direkt hızlı bir şekilde loot yapacağız arkadaşlar.
Sound more appealing than a slimy stranger giving you orders. Trust me, I know the feeling.
Lan hiçbir şey de yokmuş ya.
But listen,
Aynen, zombilere ben kafasına kurşun atacağım.
it's getting worse fast. Richtofen is stepping up to repair our teleportation device, but it's not gonna be an easy job.
Konuşma ya sen. Çok boş konuşuyorsun çünkü.
You find us and provide some support, you might actually make it out of here.
Bu arada istediğiniz kadar uzağa gidebilirsiniz arkadaşlar. Şu bir sussa.
The speck of good news in all this is that there are still some supplies scattered around this dump.
Arkadaşım bir susar mısın ya?
Self armed and maybe mow down an undead ugly or two on the way over.
Bu arada bu zombiler...
Clock is right twice a day, eh? Well, that is German and his plan. Consider it the first correct strike.
Arkadaşım sus sus. Allah Allah, oyunu mu oynayacağız, sizi mi dinleyeceğiz belli değil ya. Burada etrafta loot toplayabiliyorum. Bu arada istediğiniz kadar uzak gidebilirsiniz yani base'e. Zaten base'e siz otomatik ışınlıyor. Ben modu beğendim. Normal zombi modundan daha eğlenceli.
Doctor, I'm afraid it is my duty to break bad news.
Oy oy.
Through the rift, your world has been affected by the ether.
Lan madem bu kadar biliyorsun gel sen oynasana, Allah Allah.
To tear open the seams of the multiverse itself, allowing humans and objects to shuttle in and out of time and space.
Sinirim bozdu ya.
Our coming here will purify
Sesi biraz kıstım çünkü büyük bir ihtimal benim sesimin üstüne gelecek onun sesi. Ondan sonra kim kimsenin sesini anlarsa artık. Bu arada nedense lootlar kötü yerdekiler ya. Para toplayıp işte taret kuruyorsunuz falan filan da. Şimdi öncelikle ufak bir loot yapıyoruz. Bu genel olarak bir loot. Çünkü ilk roundda adam öldürmemiz lazım biraz. Bu arada bombayı bence çok kesinlikle bayağı alın. Çünkü ee, bayağı lazım oluyor. Evet, burada bir şey kalmadı. Drop var mı? Drop başlangıçta olmuyor benim bildiğim. Evet, gece çöküyor diyor. Zaten şimdi bizi otomatik olarak ışınlayacak. O yüzden pek bir şey yapmaya gerek yok. Buraları lootlamışlardır da ben gene de bakayım ya. Evet, gördüğünüz gibi bizi ışınlıyor. Hareket etmeye bile gerek yok yani. Ve kontrol merkezine geldik. Şimdi
Automatically
bize oyunu öğretiyor arkadaş. Sanki ben hiç oynamamışım gibi. Buradan taret kurabiliyoruz. Belli bir puanımız var arkadaşlar. Bu puanla e, işte taret kuruyoruz, silah satın alıyoruz, taretlerin seviyesini yükseltiyoruz falan filan. Böyle bir olay olayım, olay var. O niye bu kadar yakın kurdular lan? Ben de uzağa kurayım bakayım.
will be torn to pieces by the storm in seconds. Bastards are here, guns are loaded.
Hasar vurdukça puan kazanıyoruz. Şunları hızlı bir şekilde öldürmemiz lazım. Hadi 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 hadi. Bu arada üç gün mü sürüyordu lan rahat modu? E, modun sonunda yani dal- son dalgada e, büyük boss geliyor. O boss'u öldürmeniz lazım. O biraz zor ölüyor. Ama takımınız olduğu sürece rahat geçilebilecek bir mod aslında. Abi ben ilk oynadım, rahat modu bile çok zor oluyordu bana. Çünkü yani takımım kötüydü. Şimdi o kadar da zor gelmiyor. Şunlar bu arada direkt bize dalan tipler. Muhafızlar var. Bakın şunlar mesela muhafız. Muhafızlar sadece kuleye dalıyor. Bana hiç vurduklarını görmedim çünkü daha. Görmeden sıkmak demek bu işte arkadaşlar. <laughs> Yalnız şunları öldürmezsek bunlar bizim kuleyi yıkacaklar. Takım arkadaşının yardıma ihtiyacı var. Kimin? Kim düştü lan?
And focus on your task.
The base is being attacked. Get those bastards away from it.
Ne haber? Oy, ne oluyor la?
Doing? The base is smoking.
Oğlum seni kaldıracağım diye ben öldüm bildiğin ya. Evet, e, ilk gün bitti.
Mission device is almost repaired. Better collect more supplies and meet back here before
Seviye yükseltebileceğimi falan söylüyor. Bu arada bu İngiliz anahtarıyla neye vurursanız canını dolduruyor. Mesela ana kuleye ya da mesela taretinize. Bu max ama şu an. Tarete genellikle dalmıyorlar bu arada.
And should you happen to use one, exercise caution. The ether storm paralyzes motors when night falls. Because, of course they do.
Bir de kendi silahımızı alabiliyoruz burada. Marketten kurşun, mühimmat, benzeri bir sürü şey alabiliyoruz. Burada hatta işte ölüm makinesi, savaş makinesi, ezici güç yani robotumuz var. Ee, istediğimiz şeyi alabiliyoruz. Bir de kişileştirilmiş silahlarımız var. Ben şimdilik bir şey almayacağım. Oğlum bunu niye almadınız lan? Manyak mısınız? Bu taretleri yükseltmek için. Burada kurşun var. El bombası. Başka ne var? Burada bir şey var mı? Buraya geldim ben. Abi yakınlarda drop var. Ben gidiyorum. La geçtim şey. Şurada yerlerde eter kristali gibi şeyler var. Onlar eter kristali de. Neydi? Onları kırınca da bir şey veriyor bu arada. Başka bir şey yok yani. Onların da pek bir olayı yok yani. Drop'u alalım. Yanına gittiğinizde otomatik atıyor içindekileri. Aha ne verdi? C R elli altı Max. Alalım hemen.
I'm afraid if you don't make it back on time, we won't wait for you. Don't let poor punctuality be your downfall.
Canımı da fulleyeyim. Başka ne var buralarda, yakın drop var mı? Yok. Bizimkiler almış onları. O zaman ne yapıyoruz? Hemen burada loot'a giriyoruz. Da bizimkiler buraları da lootladı. E biz o zaman oyundan çıkalım. <laughs> Ama bunları bırakmışlar. Ya da, ya da loot yenilendi. M dört N M G aslında alsam mantıklı da. İkisi de aynı kurşunu kullanırsa sıkıntıya giriyorsunuz.
You seem like an honest.
Gece çöküyor diyor. Bir dakika, hızlı bir şekilde bir şeyler almam lazım.
Do enjoy.
Ver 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 ver.
I will provide you with more defensive turrets.
Misket bombası. Ne var ne yok al abi. Ne var ne yok. Allah belanı. Ver ver ver. Aldım. Tamam tamam. Geldik geldik. Mayın almışım. Mayın. Kurayım buna.
My latest turret design. You may look over the blueprints.
Bu benim mi? Yo.
The original turret.
Benimki hangi taraftaydı ya? Bu mu benim? Ha şu benim. Bu arada bunların seviyesini yükseltebiliyoruz ya da yeni taret kurabiliyoruz. Bu da bize kalmış bir şey. Ben buraya yeni taret kuracağım.
Down like hellfire.
Bir tanesinin de seviyesini yükseltelim.
Bu arada bunun mesela seviyesini de yükseltebiliyorsunuz ya da direkt el bombacısı, yani bir üst seviye e, şeye de, de gelebiliyorsunuz. Anlatamadım sanırsam ama. Şu muhafızlar çok uyuz ya. Mesela bakın şu an el bombacısı oldu. Bir şey diyeceğim, arka tarafta geliyorlar mı? Geliyorlarmış. Ufakları öldürelim de kalabalığı alalım.
Now that was a
Şimdi hepsi birden vurursa çok daha fazla vururlar. Muhafızları zaten biraz zor öldüreceğiz gibi.
Energy comes up, will you?
Taret vur.
Cowards. This is not that complicated.
Senin kafaya taktım, seni öldüreceğim ben, bir dakika.
The etheric energy rages at night.
Bunun daha fazla kurşunu var.
These monsters are then
Biraz da tutturamıyorum bazen.
like raccoons drawn to the dumpster. But these are infinitely more fun to blow up.
Ben de diyorum ses nereden geliyor, kusura bakmayın ya, açık kalmış o. Adam İngiliz anahtarıyla dövüyor onları. Sanki silah yok. Oğlum adam az bir kurşun verir be. Ne ara topladınız? Az kaldı. Bu arada e, sanırsam bu şeyden, dalgadan sonra şey yeni değişecek. Kontrol merkezinin. Doğru hatırlıyorsun. Şunu öyle artık ya. Değil mi? Artık ölmen lazım.
The ether energy
Şu an var ya acayip şey yapıyoruz yani. Tutuyoruz yani.
calibration is complete.
Bombaları şimdi kullanmayacağım bu arada.
To protect the
Daha kalabalık olması lazım. Bunlar bir de velet zombiler. Bunlardan bir şey olmuyor. Topla topla topla. Bizimkiler bırakmıyor sonra. Hava yardımı geliyor diyor. Hava yardımı evet, hepsi bize uzak.
What the hell, Doc?
Araca binelim. Aracı kim? Sen sürsen aracı. Ben şey bineceğim. Tepesine bineceğim.
Do you think I
Araç sürmek kadar eziyet bir şey yok çünkü. <laughs>
The energy in this space is
Bu arada ben bunu kullanmaya çalıştım bir hani şey olarak kullanayım dedim. Ben sana neden araç verdiysem pişman oldum şu an yani. Oğlum sürsene şu aracı adam akıllı. Hello. Araç sürmeyi bilmiyor ya. Bunun taretini kullanmaya çalıştım ben merkeze de, arabayı merkeze koyduğunuz zaman otomatik olarak merkez dışına bırakıyor arabayı. Yani bu minigun'ı kullanmamak amaçlı. Kanka sen insene, ben kullanayım ya. Çok kötü kullanıyorsun. Bu arada arkadaşı e, abimiz çok konuşuyor diye sesini kıstım oyunun ama umarım size ses geliyordur. Gerçi burada sesin çok önemi yok. Hepsi vav vav diye bağırıyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar.
Az ne kadar kontrol merkezi nerede? Az kalmış. Oğlum drop'un yanından geçtik ya. Değişik. Drop alsaydık. Kontrol merkezine bize otomatik ışınlanıyor. Drop'a gitmen lazım oğlum. Neredeyse unutuyordum. Malzemeler takım arkadaş. Ha onu biliyorum. Ee, bu bizim kontrol merkezi var ya arkadaşlar. Onun içine ekipman bırakabiliyorsunuz. Yani kurşun ve benzeri şeyleri bırakabiliyorsunuz.
Leave extra material.
Arkadaşınız onları da arkadaşınız oradan alabiliyor. Al o senin olsun. Ben pompalı sevmiyorum zaten. Şunları alalım. Ben bunu alamıyorum. Aa, el bombacısının bu. Bu ne? Makineli tüfeği. El bombacısınınkini ver lan, o daha çok lazım olur.
Time on
Ya gece ne ara çökmeye başladı be kardeşim ya. Slotlarım dolu. Şu bombaları harcamayı unutmayalım.
but the etheric energy accumulation will attract.
Şimdi tam harcanmalık yer ha.
I've broken.
Şimdi sabaha kadar bomba harcayabilirim. Alamadım neyse. Heh, şimdi geldik buraya. Bu sefer bura bizim merkezimiz. Hemen bu taretlerimizi kuralım.
That's it.
Ben bütün taretlerimi kuracağım ya. Para, parasıyla değil mi kardeşim? O taraftan geliyorsa da o tarafa sıksınlar. Olmazsa yerlerini değiştiririz. Çünkü ne taraftan geldiklerini pek kestiremiyorsun. Bak buraya bomba atmak zamanı bak. Şöyle bir bomba atıyorum. Oo, buradan da geliyorlar. At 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 bomba at. Da şurası daha kalabalık. Ulan dur. Durun. Ana. Siz ne ara oraya geldiniz lan? Bir bomba bana mı sekti? Uy yine temizliyor ha bizimkiler. Bir dakika. Şunun seviyesini alev el bombacısının taretini yükselt. Tamam hemen bir dakika o yükseliyor. Yaklaştırmayın abi siz. <clears throat> Yüksel yüksel. Bu arada hiç yaklaştırmıyorlar ha. Oy bu ne la?
The base is being attacked.
Bir oyun kastı yemin ediyorum. Oğlum acayip şey oldu lan F P S. Ölüyor lan oyun.
Your turrets have been damaged. Go now.
Evet, bir kendine geldi.
Turrets under attack.
Şunları hemen öldürelim. Ben niye bunu kullanıyorum ya?
Your turrets are not looking so good, comrade. Focus on repairing them.
Bak büyük arkadaşımız gelmiş. Oo, taretimi kırdılar la. Bir dakika, ben kendi silahlarımdan birini alayım ya.
What are you doing? The base is clear the enemies or repair.
Ne oluyor lan? Heh. Şunu öldürmemiz lazım abi, hadi.
Crack scanning completed. Coordinate positioning completed. Finishing transmission path.
Öl artık, öl artık.
Teleport start. Three, one.
Yendik.
Teleport start.
Oo, bundan bir tane daha geldi. Tamam. Oyun bizimdir. Bugün ne atlattık. üç gün sürüyormuş toplam. Bu arada oyun bir ara bir kastı sanırsam. Çok fazla zombi geldi. Bayağı bir taret falan vardı. Normalde kasmıyor ama videodayken ekstradan kasıyor olabilir. Ve takım birincisiyim. üç taretim kaldı. Oğlum orada benim bütün taretlerimi kırıyordu ya manyak. Ne istiyorsun taretlerimden? Bir de şey, bu koş normal zombiler falan taretlere dalmıyorlar. Onlar direkt bize dalıyorlar. Köpekler de sanırsam direkt bize dalıyor. Muhafızlar tarete mi dalıyor? Direkt kuleye mi dalıyor? Biraz karışık ama. Bana ne verdi? Füze verdi. Füzeyi ne yapacağım oğlum ben? <laughs> Evet, bir, bir görev yapmışız. Kademede yükselteceğiz yine kendimizi. Bu arada hızlı kasılıyor bu. Ben sevdim bunu yani. Ee, mod bu şekilde arkadaşlar. Zor modda şu şekil oluyor. Göstereyim. Işınlama falan yok arkadaşlar. Yani ışınlama başarısı oldu dediğine göre büyük bir ihtimal şöyle düşünüyorum. Hani e, base'den uzağa gitsek herhalde bizi base'e ışınlamayacak gibi şeyler olacak. Yani daha zor olacak. Zaten zor modda olasılık droplarda da çıkan burada desenler falan da gösteriliyor. Bu şekilde olacak. Eğitim zaten eğitim yani. Normal nasıl oynandığını falan filanını gösteriyor. Burada mesela daha demin kazandığım puanlarla yeteneklerimi yükseltebiliyormuşum. Taret'in silahına ver ya. Taret silahı lazım oluyor. Bir de benim yükseltmeme ver. Dayanıklılık var buna. Neyse. Bu şekil bence ben modu beğendim. Normal zombi modundan kat ve kat daha güzel. Oyun içinde ufak bir kasma oldu. Onun haricinde e, bence akıcı oynadık. Onun için de kusura bakmayın, ona yapacak bir şeyim yok. O kadar zombiyle, o kadar taretle üstüne bir de video çekiyorum. Hani <laughs> kasması bence normal. Telefonum benim amiral gemisi değil çünkü. Neyse. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.